Atatürk'ü diktatör olarak gördüğünüz için söylüyorsunuz bunları. Söylediklerinizde bunu
Aksini kim söyleyebilir? Mustafa Kemal bir diktatördür. Evet, meclis feshetmiştir ve kendi döneminde milletvekili öldürülmüştür. Çankaya'nın bahçesinden çıkmıştır cesedi ve sonra tek partiyi kurmuştur. Meclisi tayin etmiştir, ikinci meclisi ve milletin meclisi yokken Lozan Antlaşması'nı İsmet Paşa'ya imzalatmış ve arkasından tayin ettiği meclise onaylatmıştır. Ve 1950'ye kadar tek kelimeyle işte bu tek parti diktatörlüğü vardır.
Sayın Mezarcı milletvekilidir ve milletvekilliğine başlarken yemin etmiştir. Atatürk ilke ve devrimlerine bağlı kalacağıma namusum ve şerefim üzerine söz veririm. O zaman bunu nasıl yorumlayacağız? Acaba İslam hukukunda ya da uygulamasında geçerli olan takiye midir ya da kendisi hocadır, Münafıkın suresine mi girmektedir bilmiyorum. Namus ve şerefi üzerine yemin ettikten sonra Atatürk tarafından temeli atılan Büyük Millet Meclisi'nin içine girip o dokunulmazlıktan yararlanıp bu düşünceleri ileri sürmek dürüstlükle bağdaşmaz. Ali Şükrü'nün cesedi de Çankaya bahçesinden çıkmamıştır. Papazın Bağı diye bilinen bir yerde çıkmıştır. Öldüren de Topal Osman'dır. Hatta bir miras veya toprak kavgası bile ileri sürülmüştür. O tarihteki yayınları izlese bunları bulabilir. Mustafa Kemal'de hiçbir cinayet yoktur. Mustafa Kemal o zamanki, o dönemki bütün olaylarla, bütün rejimlerle karşılaştırın, en kısa, en sancısız dönemde devrimleri gerçekleştirmiştir.
Yemin dini bir kavram. İslam'a göre mecliste yapılan yemin sayılmaz. Bana inanmıyorlarsa Diyanet İşleri Başkanlığı'na sorsunlar. Ancak meclisteki bütün partilerde Atatürk ilkelerine bağlı kalacaklarını söylemişlerdir ama hiçbir parti devletçi değildir. Yani diğer partilerde bu yemin olayını bir formalite olarak ikmal etmişlerdir. Trabzon Milletvekili Ali Şükrü Bey'in cesedinin fotoğrafıdır. Mustafa Kemal'in bakanı, Lozan'ı imzalayan adamı Rıza Nur, bu cinayeti Mustafa Kemal'in emirle planladığını, yaptırdığını hatıratında anlatmaktadır.
Rıza Nur da ruh hastasıdır.
Şimdi eğer Rıza Nur ruh hastası ise o zaman Lozan nasıl zafer oluyor? Lozan'ı hastalar mı imzaladı?